Şimdi genel anlamda Gülsüm Hanım'ın kişilik yapısına baktığımızda şunu ifade etmeliyiz ki insanlar bir defa kendilerini tanıma ve bilme yolculuğuna çıkmadıkça diğer insanları anlayamaz. Gülsüm Hanım başarı odaklı diye tanımladığımız duygusal merkezli bir kişilik yapısına sahip. Kısaca onu şöyle ifade ediyoruz. Başarı merkezli bir kişiliğe sahipsiniz. Üretkenlik, motivasyon, imaj sizin için anahtar kavramlar. Rekabetçi ve yarışmacı bir kişiliğe sahipsiniz. Başarılarınız sizin için her şeyden önemli. Yani sizin için hayat eşittir başarı demek. Başarılı olmak için de kendinize mutlaka sürekli hedefler koymak durumundasınız. Duygusal kapasiteniz oldukça yüksek. Ama zihinsel kapasiteniz normal, fiziksel kapasiteniz zayıf. Yani bu şu demektir. Siz hadiselere önce duygusal tepkiler veriyorsunuz. Ama duygusal değilmiş gibi davranıyorsunuz. Sanki duygularınızla değil de mantığınızla hareket ediyor gibi davranıyorsunuz. Aslında birçok noktada da tuttuğunu koparan bir yapınız var aslında. Çünkü bir hedefe ulaşmak için karar verdiğinde o hedefe illahi ulaşıyorsunuz. Burada bunları ifade ettikten sonra ben birkaç hususu daha belirtmek isterim. İşe psikososyal açıdan baktığımız zaman evlilikler sadece bir bireyi ilgilendirmez. İki kişiyi de ilgilendirmez. Evlilikler aynı zamanda toplumu da ilgilendirir. Tabii şu anda karşılaştığımız durum, elbette ki biz Saffet Bey sizin kararınıza, duygularınıza, düşüncelerinize saygı duyuyoruz. Gülsüm Hanım'ın da bu konudaki değerlendirmelerine saygı duyuyoruz. Çünkü 17 yaşına gelmiş. Babası da bu konuda onay vermiş, annesi karşı çıksa bile. Sonuçta burada aslında duygusal bir durumdan söz edilmiyor. Daha çok mantıki bir düşünceyle bir izdivaç gerçekleştirilmek isteniyor. Belki bu kenarda köşede kimseden habersiz birileri arasında yapılmış olsaydı çok fazla önem arz etmeyebilirdi. Ama toplum içerisinde bazı insanlar vardır ki bazı şahsiyetler, işte küçük yaştaki genç çocuklar bile onların hayat hikayelerini okur, biyografilerini okur. Suyun başında eğer bir kirlenme olursa su kanallarını temiz tutma şansımız kalmaz. Ama su kanallarında temiz kirlenme olursa, ola ki kaynak temizse o gittikçe o kirlilik azalabilir diye söyleriz. Bu konuda tabii ki karar, takdir sizlerin. Bir gün bir kral vardır, bir hükümdar vardır. Hükümdarın zenginlikleriyle ünlüdür bu hükümdar. Servetiyle, hazinesiyle ve gittiği yerlere de hazinesini, hazinesinden bir kısmını götürerek sergiler. Sergilediği bu hazinelere bakan insanlar hayranlıklarını gizleyemezler. O hükümdar da bundan haz duyar.
Ama yanında da sürekli güvendiği, inandığı, danıştığı bir bilge zat vardır. Ona der ki, sen ki ilminle dünyanın bir takım sırlarını çözmüş ve anlamış bir insansın. Söyle bakalım der. Herkes bu kadar hazineme hayranlık duyarken sen hiçbir şey söylemiyorsun. Benim servetimle ilgili ne düşünüyorsun? O bilge kişi diyor ki, hükümdarım diyor, bir gün siz kızgın ve uçsuz bucaksız bir çölde kalsanız, susuzluktan çatlayan dudaklarınız olsa, o sırada ben size bir bardak su getirsem, bu bir bardak su için servetinizin yarısını bana verir misiniz diyor. Hiç düşünmeden diyor ki tabii ki verir. Ve sonra diyor ki o bilge zat, peki efendim diyor, biraz daha yürüdünüz, çölün sıcaklığı şiddetini artırmış, sizin susuzluğunuz daha da artmış. Bir bardak daha su versem, diğer yarısını da verir misiniz? Ölmemek için o durumda tabii ki veririm diyor. İşte sultanım diyor, sizin servetinizin değeri iki bardak su kadardır. O nedenle bu dünyada insanın aslında bütün servetinin kıymeti iki bardak su gibidir. O yüzden mal mülkle ilgili çok da hırslı olmamak gerektiğini düşünüyorum.